Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün arkadaşlar sizlerle el sanatlarının ilk bölümü, yani ne derler işte, kağıttan bir şey yapma mesela. Bugün sizlerle kağıttan beyler ne mi yapacağız? Bugün sizden kağıttan beyler F10 16 yapımı göstereceğim arkadaşlar. Ben bir defter kağıdı kullanacağım. Siz derseniz A4 kağıdı, A3, A4 kullanabilirsiniz. Yapımına geçelim beyler. İlk önce kağıdınız dümdüz olacak. İlk önce beyler şunu ters çevirelim. İlk önce bunu şöyle şöyle katlıyorsunuz. Yani şöyle şöyle. Bu arada her kenar tam olacak. Şöyle tırnağınızdan bastırabilirsiniz. Şöyle yaptıktan sonra bunu geri açıyorsunuz. Bu defer böyle katlıyorsunuz. Arkadaşlar mikrofon kullanıyorum telefonla. Şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar açtıktan sonra şurada gördüğünüz kadarıyla bir tane çizgi oluşuyor böyle. Bu çizgiden şöyle geliyorsunuz. Şöyle tam üstüne oturacak bir şekilde bunu tekrar şöyle katlıyorsunuz üçgen bir biçimde. Tabi tırnağınızla bastırın ki hiç bir şey yerinden çıkmasın. Tek bunun da aynısını şöyle olacak bir şekilde aynısını böyle yapıyorsunuz. Ve daha sonra böyle bir şekil aldı beyler. Sonra bunu yine böyle şöyle şu kenarlarından tutup bunu sanki bir kanat gibi katlıyorsunuz. Hani eskiden yapar mısınız? Ben çok yapardım. Böyle bir jet uçak yapardım. Ama ben bugün sizlerle F10 16 yapacağım. Şöyle katladıktan sonra beyler ilk videom olduğu için öğretmen bu inşallah sizin için sorun olmaz. Siz onu artık yaparsınız. Şöyle yaptıktan sonra şöyle yapıyorsunuz. Tabii siz şuraları yaparsınız. Daha sonra bunu ters çeviriyorsunuz. Şöyle gördüğünüz kadarıyla yine çizgimiz gözüküyor. Daha sonra bunu şöyle şöyle katlıyorsunuz. Evet. Daha sonra bu defer arkasını çeviriyorsunuz böyle. Şurada gördüğünüz kadarıyla bir şöyle bir şey oluştu. Bunu şöyle çizgiye getiriyorsunuz. Aynısını bu kenara da yapıyorsunuz.
Evet, şöyle bir şekil alıyor. Daha sonra bunu tekrar arkasını çevirip bunu bu defer şu ucunu şöyle katlıyorsunuz ve arkasını çeviriyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla şöyle bir şey oluştu beyler. Daha sonra bunu böyle katladıktan sonra, tabi ben eşit olmadığı için siz eşit yaparsınız. Tekrar söylüyorum. Yani yok efendim eşit yapmadı, yok efendim bize diyor demeyin. Daha sonra böyle olduktan sonra bunu ilk başta beyler şuradan şöyle göstereyim. Bunu ilk önce şöyle bir kenarını sadece bir kenarını çok bir şeyle şöyle gördüğünüz kadarıyla bastırmadan yapıyorsunuz ve şuradaki küçük kenarını buraya katlıyorsunuz ve açıyorsunuz. Öbür tarafı da katlıyorsunuz. Daha sonra beyler bu böyle oluyor. Bakın şöyle içini açıyorsunuz ve daha sonra şöyle katlıyorsunuz beyler. Şöyle ben yapayım. Evet. Böyle oluyor. Daha sonra son kalan işlemde bunları şöyle içe, yani kanat yapacak bir şekilde bunları şöyle katlıyorsunuz beyler. Daha sonra burada şöyle bir uçak oluyor tabii ki de. Şöyle bir göstereyim. Şöyle tam kameraya. Daha sonra bunların şu kenarlarını içe doğru katlıyorsunuz beyler. Bunların hepsini yaptıktan sonra, benim yaptığım doğru dürüst yaptıktan sonra beyler şöyle bir uçak oluyor. Bunu uçumunu göstermeyeceğim. Eğer isterseniz, yani bu videonun devamını isterseniz, eğer bundan bir tane daha yaparım ve onu uçurmaya denerim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı, like unutmayın. Görüşürüz.